Selamünaleyküm dostlar, kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Bugün Brawl Stars'da e, güncellemede neler geldi onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ilk önce yeni etkinlikler geldi. E, şu an yok. Nal kattılar, şu değişti. Bu değişti. Şurada e, e, bunun görüntüsü değişti. Sonra harita oluşturucuda şöyle hemen göstereyim. Evet, yeni şeyler geldi. Mesela gaz geldi. Sonra bu geldi. Bu galiba iyileştirme. Bu hasar verme diye hatırlıyorum. Bu da iyileştirme galiba. Hatırla, öyle hatırlıyorum. Bu da diken. Evet böyle. Sonra e, dış böyle geldi. Bunlar geldi. Çıkalım. Dostluk maçına girelim. Ve şuradan böyle şeyler geldi. Enerji içeceği. Onunla istiyorsan açık yapıyorsun. Öfkeli robot istemiyorsan kapalı yapıyorsun. Evet böyle şeyler geldi arkadaşlar. Sonra yeni karakterimiz geldi. Tabii ki yeni karakterimiz bu. Hemen deneyelim. Evet, ultisini ve vuruşunu göstereceğim size. Bakın böyle. Şurada e, ulti doluyor sanırım ama bakalım. Bir dakika. Arkadaşlar kendi kendine doluyor burada. Evet doldu bakın. Şimdi mesela ben şu robotun yanına gideceğim. Ve gittim. Bence çok güzel. Sonra e, başka bir şey geldi mi? Hatırlamaya çalışıyorum. Yeni sezon daha gelmedi. dört gün var. dört gün yirmi, yirmi saat var. Yeni sezona. Ay yedinci sezon gelecek. Sonra hmm, şunları anlatayım ben size. Birinci şey karın e, kostüme gelecek. Sonra otuzuncu kademeye o karakter gelecek. Sonra yetmişinci kademeye o karakterin kostümü gelecek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet. Bye bye.